Ben Leyla Ulusman. Altınbaş Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım Fakültesi Takı Tasarımı Bölümü Başkanıyım. Altınbaş Üniversitesi kuyumculuk ve mücevherat sektörüyle iç içe olan bir kurumdur. Üniversitemiz açısından takı tasarım bölümünün çok özel bir yeri olduğunu söyleyebilirim. Mücevher sektörünün ihtiyaçlarını çok yakından biliyoruz. Bu yüzden eğitim müfredatımızı da sektörün ihtiyaçlarına göre belirledik. Her ne kadar bölümümüzün adı takı tasarım olsa da çok geniş bir müfredata sahibiz. Öğrencilerimiz 4 yıllık süre boyunca mücevher sektörü özelinde mücevher tasarımı ve eğitimi, yönetim organizasyon, pazarlama, değerli taş uzmanlığı, dijital pazarlama ve sosyal medya uzmanlığı, e-ticaret, perakende mağazacılık, ihracat ve insan kaynakları gibi dersleri alacaklar. Amacımız kuyumculuk sektörünün geleceğini inşa edecek yöneticiler yetiştirmektir. Altınbaş Üniversitesi organik bağları gereğince sektörle iç içedir. Öğrencilerimiz doğrudan sektördeki kişilerden eğitim alma olanağına sahip olacakları gibi sektörümüzden firmalarda da staj yapma olanağı bulacaklar. Sektörümüzde çalışan farklı üniversitelerden ve alanlardan mezun olmuş diğer kişilerden çok daha ileride ve tecrübeli olacaklardır. Mücevher sektörünün asıl zenginliği altın ve pırlantalar değil, alanında yetişmiş eğitimli ve donanımlı insan kaynağıdır. Bu bilinçle üniversitemiz tıpkı bir elmas madeni gibi işlev görecek ve mücevher sektörüne pırlanta gibi ışıldayan gençler kazandıracaktır.